Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir papatya modeli yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örgü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle arada küçük dağlar oluşturacağız. Böyle dördüncü dağımın içine de çiçeğimizin taban kısmını yapacağız. Hemen ilk zürafamın içine iniyorum. Burada 2 tane zürafamızda başlıyoruz. 2 tane zürafamı yaptım. 2 1 geri alıyorum ipimi. Hemen bu geriye aldığım yere bir tane şöyle kipriğimizi hazırlıyorum. Üzerine alıyorum. Buraya bu şekilde çiçeğimizin yaprağını yapmış oldum. Yani sinek kanadı. Şimdi hemen ilk zürafamın içine şöyle ayarını yaparak indim. Yine iki tane zürafamızla başlıyorum. Küçük dağlarımızı yapacağız. Ben arada 3 tane daha yaptım arkadaşlar. Sizler dilerseniz sayısını artırabilirsiniz. Hemen 2 1 bitiriyoruz bu şekilde.
Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Modelimin ilk aşamasını bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Evet. Bugünkü modelimin tamamı böyle olacak. Böyle yapımı kolay, herkesin yapabileceği tarzda papatyalarım oldu. Şimdi hemen yeşil rengimizi aldım. Kipriğimin içine ipimizi tutturuyorum. Buraya hemen şöyle kipriğimi yapıyorum. Üzerine alıyorum. Buraya sinek kanadı yapacağız. Ortasına tekrardan kiprik yapıyorum. Kipriğimin içine de papatyamızı yapacağız. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde yeşil rengimle yaprak yaptım. Şimdi papatyamın sarı kısmını yapalım arkadaşlar. Hemen ipimizi buraya tutturuyorum. Bir tane yuva yapıyorum şöyle küçük. Yani küçük kiprik yaptım arkadaşlar. Şimdi bu tarafa döndüm. Aynı üzerinden bu tarafa geçtim. Şimdi tekrardan dönüyorum. Yine şöyle ayarını yaparak üzerinden bu tarafa da geçtim. Bu şekilde papatyamın sarı kısmını tamamlamış oldum. Hemen bu rengimi de alıyorum arkadaşlar. Sarı rengimin dip kısmına tutturuyorum şu tarafa.
Buraya bu şekilde ipimi tutturdum. Hemen şöyle üzerinden geçiyoruz. Şu şekilde böyle üzerinden geçtim. Şuradaki ipimi alayım. Şimdi bu ipimi tekrardan bu tarafa alıyorum. Aynı üzerinden aynı boyutta geçelim arkadaşlar. Şöyle şöyle tutarak aynı boyutta geçtik. Bunu tekrardan dönüyorum. Şimdi buraya bir tane dip kısmına boş batalım. Sonra çiçeğimizin yapımına başlayalım. Şimdi buraya kiprik yapacağız arkadaşlar. Şöyle bu boyutta kipriğimi hazırladım. Üzerine ipimi alıyorum. Hemen üzerine aldığım yere 3 tane sıkı iğne yapacağız. Tekrardan şöyle ayarını yaparak aşağı doğru iniyorum. Böyle yaptıkça bu tarafa doğru itelim arkadaşlar. Aynı bu şekilde 5 tane yapacağız. Tekrardan dip kısmına geliyorum. Bu tarafa doğru itiyorum. Şu tarafa.
Son bir tane kaldı. Onu da hep birlikte tamamlayalım arkadaşlar. Evet, papatyamı hep birlikte tamamladım. Şöyle düzeltelim. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, modelim tamamı bu şekilde arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çok şık, gösterişli, zarif, muhteşem bir papatya modelim oldu arkadaşlar. Böyle en kolayından, herkesin yapabileceği tarzda. Ben severek, beğenerek hazırladım. Umarım sizler de yapar, dener, çeyizlerinize, bohçalarınıza koyarsınız bu güzel modelimi. Şöyle. Şimdi fiyat kısmına geçecek olursam arkadaşlar, bu sıklıkta en az 1000 TL'den başlamalı. Tabi bu söylediğim fiyat işçiliğinize göre arkadaşlar. İşçiliği güzel olan arkadaşlarımız 1000 TL veya 1000 TL üzeri yapabilir. Ama işçiliği iyi olmayan arkadaşlarımız 1000 TL altına yapsınlar. Ben size bu fiyatı fikir amaçlı veriyorum. Aşağı yukarı sizler işçiliğinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.